Arkadaşlar merhaba. Yeni bir G P T sürümü, yeni bir Sakin Olun podcast ile <laughs> sizlerle birlikteyiz bugün. Üç gün önce bir sunum yapıldı. Bu sunuma şaşıran çok fazla insan var. Ben de tabii belli noktalarda heyecanlandım ama yapay zeka ile haşır neşir olan biriyseniz çok fazla wow demeyeceğiniz bir sunum bana göre. Beni şaşırtan nokta sadece arkadaşlar işin hız boyutuydu. Hakikaten çok hızlı reaksiyon veren bir motor var. Çok hızlı kontekst değiştiriyor, switch oluyor. Yani sözünü kesebiliyorsunuz bir anda ve bambaşka bir yerden girdiğinizde çok hızlı reaksiyon verebiliyor. Önceki kontekste düşünerek falan. E, güzel gelişmeler. Şimdi bugünkü podcast'imizin konusu <laughs> yol yakınken e, yazılımı bırakalım. Bu kadar gelişme oldu. Şöyle oldu, böyle oldu. Artık biz de bitiyor muyuz? E, yedi yüz elli defa konuştuğumuz konular ama e, anlaşılmayan bir konu var ki o da şu bakış açısı mevzusu. Yani bu gelişmeler yaşanırken sen bunların neresinde kalıyorsun? O üç gün önce yapan sunumu nasıl bir yüz ifadesiyle izledin? Aslında bugünkü podcast'imizin özü bu olacak. Ee, bu kısma girmeden önce şöyle bir hemen bir parantez açmak istiyorum. Arkadaşlar bu büyük teknoloji şirketleri belli roadmap'lerle hareket ederler. Yol haritaları vardır. Bugün mesela senin çok şaşırdığın şeyler, tamam mı? Aslında bu adamların iki sene önce masada konuştukları konulardır. Sen iki bin yirmi dört yılında OpenAI'nin toplantılarına girsen beynin daha çok yanar. Bu sadece yazılıma has bir mevzu değil. Mesela en son kullanacağın şey, son sistem ekran kartını düşün. Tamam mı? Bütün parayı bastın, gittin en iyi ekran kartını aldığını düşünüyorsun ama Nvidia onu üç sene önce tamamlamıştı o proje laboratuvarda. Yani bugünkü Nvidia'nın laboratuvarlarına gitsen onun belki on katı hızlı prosesörler var yani. Çok garip bir dünya. Araba sektörü için de öyle. Sokakta gördüğün iki bin yirmi dört model Mercedes aslında proje anlamında iki bin yirmi bir yılında bitmiştir. Her türlü tasarımıyla, mekaniğiyle, elektroniğiyle. Ama iki bin yirmi dörtte sürülür. Dolayısıyla bu tip gelişmelerde şu var. Çeşmeyi yavaş yavaş açarlar. İşin ticari boyutunu düşünerek. Yani işte bir ay önce bu olmuştu, iki ay sonra bu oldu. Bu teknoloji bu hızla giderse biz ne yapacağız gibi bir durum yok. Piyasa dengelerine göre hareket ediyorlar. Onlara göre sürümler hazırlanıyor. Onlara göre sunumlar yapılıyor. En basit örneğinden o yaptıkları tercüme örneği vardı ya, işte İngilizceden İtalyanca'ya çeviriyor. O mesela borsada işte birkaç tane dil alanında uygulama yapan firmanın hisselerinde çok büyük bir düşüşe yol açtı gibi. Böyle böyle konular var ve şaşırma kısmında bu roadmap konusunda düşünün arkadaşlar. Yani o şaşırmanızı da <laughs> üreticiler ayarlamış oluyor. E dostlar, podcast'ın başında söylediğim gibi bu yapılan sunumu nasıl bir yüz ifadesiyle izledik aslında bizim için önemli bir test bu. Yani ben kişisel olarak o sunumu izlerken böyle yüzümde yarım bir gülümsemeyle Güzel <laughs> şeklinde böyle bir şeye büründüm. Ruh sağlığına, ruh haline büründüm diyeyim. Ve hemen kafamda saçma projeler oluşturmaya başlıyorum bu tip sunumlarda ben. Ya adam orada mesela ne yapıyor? Telefonla işte bir kağıda yazdığı denkleme tutuyor. X'i küt diye buluyor ya sana. Şimdi ben de biraz şu sıralar biraz araba yazılımları üzerine kafa yorduğumuz için hemen şey düşünüyorum. Böyle liftle kaldırsak arabayı, böyle altında dolaşsak, etsek kamerayla. Sonra etrafında bir dolaşsak. İşte salıncaklarda oynama var mı? İşte egzozda çatlak var mı? Antirolla şey barda sorun var mı falan filan. Ekspertiz dediğin e, güruhu aradan çıkarmaya yönelik bir uygulama, değil mi? Çok olamayacak bir şey değil. Hani saçma da olabilir, uygulanabilirliği de olmayabilir ama ben bakış açısı itibariyle böyle bir gelişme görünce hemen bundan biraz hafif heyecanlanıp bununla nasıl neler yapabilirim kafasına bürünüyorum. Şimdi bu kafada olmak için illa girişimci olmanıza, patron olmanıza, bilmem ne olmanıza da gerek yok. Bir yerde maaşlı da çalışıyorsan bu tip gelişmeleri mevcut projene uygulamak için mesela can atarsın. Teknoloji sevmek böyle bir şeydir. Bunu illa yazılımla da kısıtlamayın arkadaşlar. Ee, yeni çıkan bir V R gözlüğü denemek istersin. Ben mesela param yetmediği dönemlerde bu teknoloji marketlerine giderdim. Ee, ortaokul, lise dönemlerinde falan. Ee, orada şeyleri denerdim böyle, ondan bile keyif alırdım yani. İlla işte gidip satın almak da gerekmiyor. Ee, bu ilgi, merak ne durumda? Yeni çıkan işte akıllı otomotiv, otomobiller geliyor. Şimdi onlarla ilgili araştırmalar, gözlükler, şunlar bunlar. Yani teknoloji sevmek bir bütün aslında. Sen bu gözle misin? Şimdi ikinci göz ne? İkinci göz bu alana bir hafif meslek, hafif memuriyet, hafif böyle kariyer olarak bakma bakış açısı. Yani işte şey üniversite sınavında tercih listesi yapıyorsun. Birinci sıraya tıp, ikinciye bilgisayar, üçüncüye elektronik, dördüncüye gemi makina bilmem ne, puanın yettiği gibi yazmışsın. Burada senin için bilgisayar mühendisliği bir meslek tarzı bir şey. Şimdi bu kafa için problemimiz var bizim. Hep o kaygı duyuyorsun ya. Acaba yapamayacak mıyım, şöyle mi böyle mi? Yani ilgiyle ve merakla beslenmeyen bir girişim olduğu zaman <clears throat> bu tip iş kaybetme tehlikeleri hep olacak. Hani ben de mesela belki günün birinde işimi kaybedebilirim. Bunların hiçbirinin garantisi yok arkadaşlar. Böyle konularda çok net konuşmamak lazım. Dünyanın bin bir türlü hali var diye bir şey var ya. İşte bir pandemi oldu. Bütün dengeler alt üst oldu falan. Ama e, belli noktalarda da şey var. Hani sizin böyle daha konforlu hissedeceğiniz belirtiler var. Benim mesela üniversite sınavında bütün tercihlerim bilgisayar mühendisliğiydi. Size çok enteresan gelebilir. Yalan olmasın, sonra sanırım bir tane böyle şey tercih yapmıştım. Hani olur ya, worst case scenario. Bir matematik bölümü yazmış olabilirim. Onun dışında on iki on üç tane tercih yazmıştım böyle. Hepsi bilgisayar mühendisiydi yani.
Böyle bir kafa biraz bu alanda böyle daha kendini confident hissedebiliyor. Daha böyle e, tamam ya bir şekilde bu işten de biz ekmek kazanabiliriz kafasına bürünebiliyor. Tamam mı? Biraz bu testi yapın kendinizde. Bu ilgi alaka zamanla da oluşabilir ama e, illa yazılım background'unuz olmasa da böyle ilgileriniz olduğunu anladığınızda doğru yolda olduğunuzu bilin arkadaşlar. Çünkü on yedi yaşında, on altı yaşında çocuk zaten daha tam konuyu bilmediği için biraz daha kaygılı olabiliyor. Merak var mı? Ona bakın. Yani çok böyle mesela ailevi bir maddi probleminiz varsa iki kat kaygılı olabilirsiniz. O ayrı bir dünya ama standart ortalama bir aileden devam ettiğinizi düşündüğümüzde üreten insanlar için bu alanda çok daha güzel fırsatlar var arkadaşlar. Bak işte o yapıldıkları sunumda bir sürü adam yine işsiz kaldı değil mi? E, tercüme, mütercim, tercüman ne derler? Şey, simultane tercüme değil aslında o yaptığı da. Mesela orada e, yapılan bir şey. Birçok e, tercüme işi yapan insan çok kötü hissediyor kendini şu anda. İşte radyoloji doktorlarından örnekler verdim. Kamerayı tut filme, şeye, e, raporu çıkarsın sana yani küt diye. Hani böyle bir dünyaya gidiyoruz ama biz yine bunun <laughs> safe side'dayız yani. Hep bunu anlatmaya çalışıyorum sana. Bunu üreten kişiler biz olacağız. Bu bakış açısında olduğun müddetçe e, sorun yok. Tamam. Bir sonraki podcastimizde görüşmek üzere.